Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız? Herkes pijamalarını giydi mi? Hepinizin sağlıklı, keyifli ve mutlu bir hafta geçirdiğini umut ederek annelerim çaylarını, kahvelerini alsınlar. Küçük arkadaşlarım yataklarına uzanıp sessiz moda geçip ışıklarını hafifçe kıssınlar. Hikayemiz başlasın. Hikayemizin adı Gökyüzü Ne Kadar Yüksek. Çok tatlı bir penguenimiz var. Adı Pipkin. İnanılmaz meraklı, macera perest ve araştırmayı çok seviyor. Bu yolculukta neler mi yaşayacak? Hadi gelin hep birlikte okuyup görelim. Pipkin aklına hep çok büyük sorular takılan çok küçük bir penguendi. Kar taneleri neden soğuk? Deniz ne kadar derin? Güneş geceleri uyur mu? Ancak en çok şu sorunun yanıtını öğrenmek istiyordu. Gökyüzü ne kadar yüksek? Neden uçup kendin bakmıyorsun? Dedi bir albatros. Ben bir penguenim dedi Pipkin. Penguenler uçamaz. Aa, öyle mi? Dedi albatros. İstersen seni götürebilirim. Çok iyi olur dedi Pipkin. Havalanıp bir kuş sürüsünün yanından geçtiler. Sonra daha yukarı, maviliklere doğru uçtular. Ama gökyüzü dokunamayacakları kadar yüksekteydi. Uçmak eğlenceli dedi Pipkin. Ama hala yanıtı bilmiyorum. Gökyüzü ne kadar yüksek? Bilmiyorum dedi Albatros soluk soluğa. Ben en çok bu kadar yükseğe çıkabiliyorum. Ben daha yükseğe çıkarabilirim diye seslendi sıcak hava balonuyla oradan geçen biri. İstersen seni götürebilirim. Çok iyi olur dedi Pipkin. Pofuduk bulutların arasından geçerek yükseldiler. Pipkin birini yakalamaya çalıştı ama kemendi bulutun içinden geçiverdi. Yeryüzü çok ama çok uzakta kalmıştı. Ama gökyüzü de hiç yakınlaşmış gibi görünmüyordu. Balonla uçmak çok güzel dedi Pipkin. Ama hala yanıtı bilmiyorum. Gökyüzü ne kadar yüksek? Bilmiyorum diye omuz silkti baloncu. Ben en çok bu kadar yükseğe çıkabiliyorum. Ben daha yükseğe çıkarabilirim dedi oradan geçen bir astronot. İstersen seni götürebilirim. Çok iyi olur dedi Pipkin. Yükseldikçe yükseldiler, yükseldiler. Maviliğin bittiği, uzayın başladığı ve her yanda yıldızların parıldadığı yere kadar, Ay'a ulaşıncaya kadar uçmaya devam ettiler. Roketi ayın yüzeyine indirdiler, ay yürüyüşü yaptılar, yıldızlara baktılar.
Yıldızlar da gökyüzündeydi, dedi Pipkin. Şimdi aydan daha uzaktalar. Hala yanıtı bilmiyorum. Gökyüzü ne kadar yüksek? Bilmiyorum, dedi astronot. Ben en çok bu kadar yükseğe çıkabiliyorum. Pipkin'in bulunduğu yer öyle yüksekteydi ki annesini göremiyordu. İglosunu göremiyordu. Güney kutbunu göremiyordu. Hiç bu kadar çok uzağa gitmemişti. Eve gitme zamanı geldi galiba, dedi Pipkin. Onlar da öyle yaptılar. Pipkin annesine dedi ki, havalanıp kuşların yanından geçtim ve daha da yükselip bulutların yanından ve daha da yükselip mavilikten çıktım ve sonunda aya kadar gittim. Ama gökyüzü hala devam ediyordu. Sanırım artık yanıtı biliyorum, dedi Pipkin. Gökyüzü sonsuza kadar gidiyor. Annesi Pipkin'in üzerini sıkıca örttü. Demek ki daha keşfedilecek çok şey var, dedi. Tatlı rüyalar benim küçük Pipkin'im. Tatlı rüyalar benim küçük meraklı arkadaşlarım. Evet, hikayeyi beğendiniz mi? Bence çok güzel bir gökyüzü yolculuğu yaptı ve bir sürü şeyi de keşfetmiş oldu Penguen Pipkin. Aynı zamanda gökyüzünün yüksekliği ve sonsuzluğu bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? Tıpkı hayallerimiz gibi. Bence hayallerimizin de bir sınırı, bir ölçüsü ve bir sonu yok. İstediğimiz her şeyi istediğimiz gibi hayal edip hayatımızda bunların hepsini gerçekleştirebiliriz. Bu benim fikrim. Hadi birazcık da anne babalarınızla konuşun bakalım onların görüşleri neler. Şimdi bugünlük de bu kadar demeden önce garip ama gerçek bilgilerin en dişsizi, en dikenlisi sizinle. Biliyor musunuz, penguenlerin dişleri yokmuş. Gagalarında dikenler olurmuş ve dillerinde de dikenleri olurmuş. Kendi besinlerini toplarlarken, yani beslenme yaparlarken gagalarındaki ve dillerindeki dikenlerden faydalanırlarmış. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi geceler.